Bugün patronu döv oynuyoruz. Şimdi sen bana dövdüm dersen ben seni boks torbası yaparım adam.
No, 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 no. Wrong, wrong.
Ben gelip no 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 demeyeceğim. Sonucuma yumruk yumruğa kapışabiliyor muyuz? Ana kapışabiliyoruz. Hadi bakalım ne yapacak bu sefer? Anlaştık yapıyor.
Oh, yes, you're the great.
Anlaştık ne alaka? Arkadaşlar. <laughs> Adamı düğümden düğüme atıyor şu an. Adamın ayağı kolu oldu. Kolu normal oldu. Şimdi oturduğumuz koltuk. Arkadaşlar videoya başlamadan önce ben bir iki biraz oynamıştım birkaç kısmını. Adamı attık. Gelen şöyle fotoğraf çekiyoruz. Ve bunu Instagram'da paylaşıyoruz. Adam düşerken o gelen şey adamı yiyor. Bak bana no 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 dersen senin işin biter.
No, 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 no.
Bak.
Wrong, wrong, wrong.
Sen kimsin? Bak bakayım çekmeceme. Çekmeceden bir şey çıkıyor bak.
Stop. Have you lost your mind?
Nedir o? Hop seni çekmeceye koyarım adam. Ve sonucuna da kutu yaparım. Ve boşluk tutma kısmını çeviririm. Ve yıldızlar çıkar. Ve sen buna dönüşürsün, anladın? Şöyle bir yerlere tıklayalım.
No, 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 no.
Aha şemsiyeyi kullandık. Al sana. Hadi görüşürüz. Bay bay patron.